Çünkü Allah sonsuza kadar kendisinin sevilmesini istiyor. Ama bir hakkın sevilmek istiyor Allah. Hakkıyla takdir edilmek istiyor. Ayette diyor ki Cenab-ı Allah, onlar diyor, şeytana Allah'a sığınırım, Allah'ın şanını hakkıyla kadrini takdir edemediler diyor.
İnşallah.
Yani Allah'ın şanını, Allah'ın kadrini hakkıyla takdir etmek çok önemli. Ya o zaman boş adam burada ekmek köfte yiyor, bilmem ne, yan gelip yatıyor. Yani çok dehşet verici bir şey bu. Yani böyle, yani bu amaç için gelmemişken, böyle bir şey yokken bu kadar ilkel ve sıradan yaşayıp, ilkel ve sıradan ölmek, yani dehşet verici bir şey. Allah vermesin.
Evet.
Halbuki insanın yaratılış amacı çok yüksek ve çok asil ve çok büyük. Yapılan şey yani çok sıradan, çok anormal. Birçok insanda. Allah onun için diyor ki Cenab-ı Allah, şeytana Allah'a sığınırım, İnsan zalim ve cahildir diyor Allah. Nankör.
Evet.
Yani nankördür yani. Büyük bölümü, epey bir bölüm böyledir. Zalim ve cahildir. Zaluma ve cehula diyor Allah ayette.
İnşallah.
Değil mi? Ayette, Kur'an'ın ayeti inşallah. Allah'ın kadrini hakkıyla bilememek, bunlar hepsi zulümdür ve cehalettir. Bizim yapacağımız, mesela bakın şimdi ne güzel, Mehdi'nin çıkışı için kaç bin yıldan beri dünyayı hazırlıyor Allah.
Maşallah.
Bakın, Allah'ın güzelliğe ve sevgiye verdiği önemin detayını görmek açısından bu çok önemlidir.